Düşünün ki sadece tek bir gün dünyadaki yaşamın seyrini sonsuza dek değiştiriyor. yirmi dört saatten kısa bir sürede gezegenin tartışmasız hakimleri olan dinozorların saltanatı sona eriyor ve bizim, yani memelilerin yükselişine zemin hazırlanıyor. İşte o günden bahsedeceğiz. yüzde yetmiş beş. Bu sayı böyle tek başına durunca pek bir şey ifade etmiyor gibi, değil mi? Ama aslında gezegenimizin tarihindeki en büyük felaketlerden birinin acı bir özetiydi. Evet, tam olarak altmış altı milyon yıl önce yeryüzünde yaşayan her dört türden üçü bir anda haritadan silindi. Bakın, bu yavaş yavaş iklim değişikliğiyle falan olan bir şey değildi. Hayır, bu uzaydan gelen ani, acımasız ve tek bir darbeydi. Peki şimdi o güne gidelim. Gezegen tarihindeki o meşhur çarpışma anında tam olarak neler yaşandı, gelin birlikte bakalım. Yıkımın boyutunu hayal etmek gerçekten çok zor. Bugün Meksika'nın Yucatan Yarımadası olarak bildiğimiz yere çarpan o devasa asteroid, yeryüzünde tam yüz seksen kilometre çapında bir yara açtı. Yarattığı sarsıntı dokuz on büyüklüğündeydi, yani bugüne dek kaydettiğimiz en güçlü depremlerden bile kat kat daha şiddetli. Saatte bin kilometreyi aşan rüzgarlar oluştu ve tam bin beş yüz kilometrelik bir alana gökyüzünden resmen erimiş kaya ve cam yağdı. Ama durun, hepsi bu değil. Çarpmanın o muazzam enerjisi okyanusları da harekete geçirdi. Ve ortaya çıkan tsunamiler, düşünün ki Empire State binasının iki katı yüksekliğindeydi. Koca kıyı şeritlerini yutan dev dalgalar, bu gezegenin çehresini yeniden çizen bir olaydı. İyi de tüm bunlar dinozorların zamanında oldu bitti, değil mi? Yani geçmişte kalmış bir sorun mu? Pek sayılmaz. Şimdi bu kozmik tehdidin modern dünyadaki izlerine bir bakalım isterseniz. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Dünyanın sürekli bir tür kozmik atış poligonunda olduğunu gösteriyor aslında. Chicxulub'tan milyonlarca yıl sonra bin dokuz yüz sekizde Sibirya'da Tunguska olayı yaşandı. Daha yakın bir zamana gelelim. iki bin on üçte Rusya'ya düşen Çelyabinsk meteoru bu tehdidin ne kadar güncel ve ne kadar gerçek olduğunu hepimize bir kez daha hatırlattı. Modern zamanlardaki bu iki olayı karşılaştırdığımızda durum daha da netleşiyor. Bakın, Tunguska'da yere bile çarpmayan, havada patlayan bir cisim yaklaşık yüz seksen beş Hiroşima bombasına eşdeğer bir enerji açığa çıkarıp devasa bir ormanı dümdüz etti. Çelyabinsk'te ise çok daha küçük bir meteorun atmosferde patlaması bile yedi bin binaya hasar verdi ve bin beş yüz kişiyi yaraladı. Şimdi internette sık sık karşınıza çıkan o meşhur bir krater fotoğrafı var ya hani, devasa bir çukur. İşte o fotoğraf için diyorlar ki, dinozorları öldüren krater bu. Peki gerçekten öyle mi?
Cevap hayır, kesinlikle değil. O popüler görüntü, Arizona'da bulunan ve sadece elli bin yıllık olan Barringer kraterine ait. Dinozorların sonunu getiren asıl krater, yani Chicxulub, o kadar eski ki üzerinden geçen altmış altı milyon yılda bir kilometreden fazla tortunun altına tamamen gömülmüş. Yani bugün gidip baksanız yüzeyde hiçbir şey göremezsiniz. İşte tam bu noktada biz insanlar ve dinozorlar arasındaki en kritik fark ortaya çıkıyor. Biz, tehlikenin geldiğini önceden görebilme yeteneğine sahibiz. Ve bu yeteneğimizi de kullanıyoruz. Dünyanın en büyük uzay ajansları Birleşmiş Milletler çatısı altında güçlerini birleştirdi ve gökyüzünü olası tehditlere karşı sürekli tarayan bir gezegen savunma programı kurdu. Peki neyi arıyorlar? Şu anda bilim insanlarının gözü, dünyaya yakın asteroid olarak tanımlanan yaklaşık on beş bin gök cisminin üzerinde. Sürekli takip ediliyorlar. Ama sadece izlemek, tehlikeyi bilmek yeterli değil, değil mi? Şimdi hikayemizi bir adım öteye taşıyalım. Gözlemden aktif savunmaya, yani insanlığın ilk kez geri savaşma denemesine geçelim. Bu savunmanın temelindeki teknolojiye kinetik çarpma aygıtı diyoruz. Fikir aslında çok basit ama bir o kadar da zekice. Bize doğru gelen bir asteroide bir uzay aracıyla kontrollü bir şekilde çarpıp onu rotasından hafifçe saptırmak. Bir nevi kozmik bilardo gibi. Ve bu artık sadece bir teori değil, kanıtlanmış bir gerçek. NASA'nın DART görevi tam olarak bunu yaptı. Bir uzay aracı fırlatıldı, on bir milyon kilometre yol gitti ve Dimorphos adındaki küçük bir asteroide kasten ve başarıyla çarptı. Sonuç ne mi oldu? Dünyadan yapılan gözlemler, çarpışmanın asteroidin yörüngesini tam da hesaplandığı gibi değiştirdiğini doğruladı. Başardık! Bir saniye durup bu anın büyüklüğünü düşünelim. Tarihte ilk defa bu gezegende yaşayan bir tür, yani biz, evrendeki başka bir gök cisminin hareketini, yörüngesini bilinçli olarak değiştirmeyi başardık. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Harika. Peki bu başarıdan sonra artık rahat bir nefes alabilir miyiz? Güvende miyiz? İşte bu soru bizi en can alıcı noktaya getiriyor. NASA'nın verilerine ve istatistiklerine baktığımızda şunu görüyoruz. Dinozorları yok eden o büyüklükteki çarpışmalar kabaca her elli ila yüz milyon yılda bir yaşanıyor. Bu bir tür kozmik saat gibi. Ve işte işin biraz tüyler ürpertici kısmı da burada başlıyor. Son büyük çarpışma ne zamandı? altmış altı milyon yıl önce. E bu da demek oluyor ki o istatistiksel bekleme süresinin tam da içindeyiz. Zamanlama ne diyelim, manidar. Sonuç olarak tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders şu: dinozorların hiçbir şansı yoktu çünkü üzerlerine neyin geldiğini bilmiyorlardı bile. Bizimse bir şansımız var çünkü biz görüyoruz. Farkındalığımız ve geliştirdiğimiz teknoloji, dinozorların kaderini paylaşmamak için elimizdeki en büyük silah. Ve günün sonunda önemli olan tek fark da bu.